Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda IP kamera bağlantısı nasıl yapılır detaylı bir şekilde sizlere anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kamera sisteminde NVR cihazı olur. DVR cihazı ise analog kameralarda olur. Network yani IP kameralarda ise NVR cihazı olur. Bunun bağlantıları RJ45 soket ile yapılmaktadır. RJ45 soketimizi Cat5, Cat6, Cat7 gibi kablolarla kullanabiliyoruz. Analog kablolarda ise 2x022 ya da 2x050 gibi kablolar oluyor. Bunlar BNC konnektörüne bağlanıyor ama IP kameralarda Cat5 ya da Cat6 kullanarak bu şekilde RJ45 çakıyorsunuz ve enerji ve görüntü aktarımını sağlıyorsunuz. Normalde Cat6 kullanılmasını tavsiye ediyoruz. RJ45'e baktığımız zaman bazı NVR cihazlarında kendisinden besleme çıkışı vardır. Kendisinden besleme çıkışı olanlarda bunun sıralamasını ekran için koyacağım. Bu renk sıralamasını yapmanız gerekiyor. Bütün kabloları kullanıyorsunuz. Kendi içerisinden besleme verdiğinden dolayı sadece kameranın arkasındaki şu RJ45 kısmına bağlantı yapmanız yeterli olacaktır. Buradaki harici besleme kullanmanıza gerek yok. Ama harici besleme de verseniz herhangi bir sorun olmuyor. Sadece artı ve eksi doğru bağlamanız yeterli olacaktır. Şu şekilde bizler de harici olan bir kablo aldık. Yani bunu şu şeye taktığınız zaman bir harici besleme yapıyorsunuz. Siyah olan eksi, kırmızı olan kablo ise artıdır. Bu şekilde doğru bağladığınız zaman artı ve eksi doğru bağlamış oluyorsunuz. RJ45'e geldiğimiz zaman kendi cihaz içerisinden besleme veriyorsa dediğim gibi kablo sıralamasını hepsini kullanıp sıralamayı yapıyorsunuz. Ama NVR cihazınız besleme vermedi. Besleme vermediyse şimdi yine ekranı bir köşeye koyacağım. Burada sadece 4 tane kablo kullanıyorsunuz. Geri kalan kabloları RJ45 yanından çıkartıyorsunuz. Buradan bir tarafını NVR tarafındakini güç kaynağına bağlıyorsunuz. Kamera tarafındakini ise bu kabloya bağlayarak kameraya harici bir besleme vermeniz gerekiyor. Ayrıca bir soru daha soruluyor. Normalde network IP kamerayı ben modeme bağlayarak çalıştırabilir miyim? Onunla ilgili videomuz da mevcut. Açıklama kısmına linkini bırakırım. O zaman modeme bağlayacağınız kablo sıramız gene hepsini kullanıyorsunuz. Gerçi onlarda da 4 tane kullanıyor ama fark etmiyor. Yine hepsini kullanabilirsiniz. Hazır bu şekilde kablo alabilirsiniz. Buraya da harici besleme vermeniz gerekiyor. Çünkü modem bir besleme vermediğinden dolayı kamera çalışmayacaktır. NVR cihazımızın içerisinden bir tane güç kaynağı çıkıyor. Mouse çıkıyor. Bunu ben söktüm. Şimdi içerisine hard diski takacağız. Daha sonra bütün işlemlere geçeceğiz. 3 tane kameramız var. Bunlar kamera boğatları. Kamera boğatlarını şöyle göstereyim. Normalde bağlantı esnasında bunları buradan sokuyorsunuz. Şu şekilde bunu da buraya videoluyorsunuz. En azından şurada duvara geldiği zaman burada güzel bir görüntü oluyor. Bütün kabloların hepsi fazlalığı şu iç kısımlarda olduğundan dolayı kötü görüntü kalmıyor. Şöyle gösterebiliriz.
Şöyle duvar olduğunu düşünün karşı taraftan. Şöyle baktığınızda bakın hiçbir şekilde kötü bir görüntü kalmıyor. Bu altlar buradaki ekleri, bağlantıları ve izolasyon görevi de görüyor harici olarak. Çünkü buradan herhangi bir etrafı silikona sıkabilirsiniz. O şekilde montaj yaptığınız zaman buradan yağmur suyu da süzülmez ve ek yerleriniz oksitlenmez. Bu şekilde de güzel bir işçiliğiniz olacaktır. Şimdi bunu da kenara koyalım. Şimdi artık kamera sistemi toplamaya gelelim. Ben kutuyu daha önce açtım. Video fazla olmaması için. NVR kutusu içerisinde bu kablolar çıkıyor. Ben bunları taktım buraya. Hard diski takmanın en kısa yolu ise bakın şurada 4 tane bir de yeri mevcut. Şurası ön taraf. Ön tarafta ise bakın kızaklı yerler var. Bir şimdi yapmamız gereken işlem, buradakini gevşek takıyoruz. Bakın ön tarafa. Bunu da gevşek takıyoruz. Vidaları şuradaki geniş yere takıyoruz. Bakın şöyle geçireceğiz. Oturtturduk. Şimdi geriden gösteriyorum. Bakın şöyle oturdu. Yapmanız gereken işlem bu. Diğerleri de tak diye yerine geldi. Diğer türlü sağ sol sağ sol yapa yapa uğraşıyorsunuz. Tek hamleyle hard diski yerine takıyoruz. Şimdi vidalarını sıkıyoruz. Bu vidaları da sıkıyoruz. Hard diski taktık. Şimdi besleme kısmını takıyoruz soketine. Bunu da takarken bakın burada L kısım var. L kısmı buradan gelecek bir şekilde uygun şekilde takıyoruz. Daha sonradan buradaki bilgi aktarım soketini takıyoruz. Burada da aynı şekilde şurada bir L çıkıntısı var. L çıkıntıdan gelecek şekilde bunu da takacağız. Şöyle elimle yanaştırmaya çalışıyorum. Şöyle yerine oturtturduk. Oturttuktan sonra daha sonradan şöyle ön kapağı yerine taktık. Şöyle yanda var bir tane. Şöyle bizler de bir görelim. Bir tane yanda var. Komple sıkmıyorum önce. Arkada var şimdi sağ tarafında. Diğer tarafta var. Bir de yan önde vardı. Onu da takıyoruz. En son ise komple hepsini tatlı sert olacak şekilde sıkıyoruz.
Şimdi arkasında şu şekilde çıkan adaptörümüzü, besleme noktası neresi? Besleme noktası burası. Besleme yerine verdik. Bir tane mouse'umuz var. İster arkadaki USB yerine, ister önde de USB yeri var. Ön tarafa takıyoruz şimdilik. Mouse'a taktık. Daha sonradan bakın iki tane kamerayı devreye alacağım. RJ45'leri hazır ettiğiniz zaman sadece şöyle yerine takmanız yeterli. Bunu da şimdi yerine takıyorum. Harici besleme olmadığı için çok kolay. Kameramız burada. Kameranın hemen şöyle sokete takıyoruz. Bakın işlem çok kolay. Diğer kameranın da alıyoruz şöyle. Bunu diğer ucunu direkt şu şekilde takıyoruz. Şimdi enerji veriyoruz. Ekranımızı takıyoruz. Birlikte ayarlarını gösterelim. Enerji veriyoruz. Enerji verdiğimiz gibi artık bizim cihazımız otomatikman açılıyor. Üzerine bir açma kapama tuşu yok. Tuş olmadığından dolayı NVR cihazımız direkt açılıyor. Açıldığında normalde ilk esnada bizim ekranımızda bu şekilde yazı çıkıyor. Daha sonradan bizim işte hangi ülkedeysek ülke çıkıyor. Saat dilimi seçmemiz gerekiyor. Bize ekran şifresi istiyor. Ekran şifresinden sonra ise kullanıcı adı, kullanıcı şifresi olacak şekilde ayarları bizde yönlendiriyor. Ben daha önce ayar yaptığımdan dolayı bunları şu an bizden istemeyecek. Direkt enerji geldiği gibi ekran görüntüsü oluşmaya başlayacaktır. Enerji verdiğimiz gibi zaten öncelikle bizlere kademe olarak tek tek hepsini belirtiyor. Ülke seçiyoruz, saat dilimi seçiyoruz, ekran şifresi, normal kullanıcı adı, kullanıcı şifrelerini falan seçiyoruz. A'ya bağlandığımız zaman A ayarlarını gösteriyor. Daha sonra dediğimiz zaman bize uygulama kare kodu çıkıyor. Telefondan kare kodu okuttuğumuz zaman uygulamayı indiriyoruz. Uygulamadan sonra ise yanında bir tane daha kare kod var. O da cihazın bilgileri var. Cihaz bilgilerine artık elle girmiyoruz. Direkt uygulamayı açtığımız zaman orada kare kodu tanıtma var. Kare koddan ekrandan gösterdiği zaman direkt cihaz bilgileri geliyor. Ve zaten bize telefondan da tek tek kademe olarak anlatıyor. İşte iş bu şekilde. Sizler zaten okuduğunuz zaman sürekli göreceksiniz. Şu an iki tane kameramız bağlı olduğundan dolayı görmüş olduğunuz gibi çaprazlığa denk geldi. D3 ve D4'te, yani 3 ile 4'te kameralarımız bağlı. Bu şekilde de görebiliyoruz. Artık zaten IP kameramızı tek tek ayarlamıyoruz. Ayarlamama nedenimiz ise hepsi zaten ayarlı geliyor. Tak çalıştır gibi takıp bağlı yapıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Direkt bu şekilde görüntüler geliyor. Görüntüye göre de artık kamera açısını ayarlıyorsunuz. IP kameralar da aynı analog kameralar gibi artık kendinden PoE'li olduğundan dolayı ekstra bir PoE kullanmanıza gerek yok. Direkt NVR cihazınıza taktığınız zaman bu şekilde direkt ufak ayarlar yaptıktan sonra bu şekilde kullanımı sağlıyorsunuz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.